Korkuram. Ama ben saz güzel de çalırım ama e şimdi bağlamaya, taşlamaya gelende bakın bütün hepsi hacılar var orada gök. Ben onların yanında ne diyeyim? O cevap vermem lazım. Dediler bir de gel. Her ailenin, her sürünün, her ailenin bir tek büyük reisi var. Her sürünün bir kılcanlı seyisi var. Önde gelir de.
Evet.
İnsan hasta, insan suçlu nesi var? Servetten mi, serüvenden mi, serden mi? Dedi bak bunu çok iyi dedi. Bile bir Taksim geçti sazında. Dedi yeğenim ben çok şey gördüm ama bunu görmedim. Nice dedim. Dedi tabiatın kanunudur. Yumurta civciv önce bir çiğ vurur, kadın alır. Ondan sonra vakti vadesi gelende sıkır. Çıxır. Sen dedi çiğ vurmadan çıxıpsan. Başladım. Bütün millet el alkışlıyor ki beni de. Dedim daha ben buradan ona gitmem. <laughs> Yavaşça geldim masanın üstünden. Yok yok bir daha zordan dedim. Yok kardeşim ben daha çıkmanam buraya. Allah uzun ömür versin o bütün adını saydığım aşıklara, onları seyreden, dinleyenlerin, ölenlerin Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin. Amin.
Kalan, o zamandan kalan pek az var yaşlılardan. Allah onları da büyüklüğün üstümüzden eksik eylemesin.
Amin. Sənə də can sağlığı, ağız şirinliyi, uzun ömürlər ustam.
Gezmek, Allah razı olsun.
Evet.
Deyir, əmi nə düşünürsən? Deyir, qadan alım. Mən düşünməyim, kim düşünsün? Deyir, necə? Deyir, bir fıkra biri anlattı bana məsələ. Mən onu düşünürəm. O nətər olur? Dedim, əmi nətər, yəni nəyi anladıqdır? Dedi, qadan alım. Bir tülkü var, bir de kurt var. Tülkü dadanıb bir küməsə elə tavuqdur ki aparır.
<laughs>
En sonu bir iki tanesi kalıp o da doğan tavuklarmış ki deyir bunları da dala saklayır. En son onu çıxardanda bunlar tavukçu deyir kardeşim hele gelin köy muhtara bak silah atmak yasaktır deyirsiniz, av yasaktır. Bak benim evimi tavuklarımı bitirip bu.
Gəlin bu işi mən bir çərə bulun. Tülkü də o gün şansdan deyiblər, mən onu bilirəm, onu mən yakalayacağım, çıxır birisi. Ne təyib deyir, mən ona bir bomba qoyacağım tavuğa, yiyəndə patlayacaq, ha, kurdun işi tamam, şey tülkün işi tamam. <coughs> Tabii millete de haber veripler ki aman ha o kümesin yanına gitmeyin. Tilki o günde şanstan gedir bakır hele o, o dedi tavuğu koyuplar yolun ağzına, kapıdan eşeğe çıkarıplar. Deyir hala bura bak hala sen sen Allah'ım. Yani ben bu kadar mı gideceğim? E bu kadar sana zarar vermişim, tavuğunu yemişim. Bunu da kolay olsun deyin, zahmet çekmeyeyim yolun ağzına koy. Biraz tadına bakır. Akşam vaktidir da gün batı. Şüphelenir, bombanın o tellerini görür. Yavaşça çekilip gelir. elli metre o anda özünü verip yere yatır. Bakır kurt geldi. Elə sallana sallana gelir, bakır tilki orada yatıp. Deyir, ya burada niye yatıpsan? Sen o kadar aklını unutupsan, hele tavuğa bak orada, kıpkırmızı et var orada diyor. Deyir, sağ ol, ben orucam. Devam edir yatmağa, kurt girişir. Tavuğu bir yeriyle yarıya gelende bomba patlayır.
Aha.
Kurdun her tarafı kan revan içerisinde kaçır tilkinin yanından geçecek. Deyir, geçmiş olsun. Deyir, ne geçmiş olacak deyir. Senin tuzağına düştüm. Kurt dönür ki tilki gitti eti yemeye kalan partlayıp. Ata girişir rahat rahat yer. Kurt dönür deyir. Ey be tuzsuz deyir. Ulan yalancı. Ben sen orucudum. Deyir ben senin kulağını eşitmiyor. Az önce top patladı ya.
Gör tülkü, tülkü hər zaman tülkülüyünü eləyir da.
Yani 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 yani. Yani.
Hə, bə, baş eləmək zordur ustam. İndi qurd da olsan, pələng də olsan, arslan da olsan tülkü ilə baş edilmir.
İmkan yok. İmkan yok.
<laughs>
İmkan yok. İmkan yok. İmkan yok.
Bə, aman aman. Eləsilərdən uzaq olsun adam.
<coughs>
<laughs>
Ama <laughs>
Vay vay, nə gözəl bunu bu Azərbaycandan e, bir yerdən şey yapıb, e, oranın məsələlərinə bənzəyir bu belə. Yoxsa
e, Menşe üstünde yoktu. <laughs>
<laughs> Yox da oralarda çox belə gözəl şeylər anladırlar.
Ah bak bak bak.
Hı.
Ha, oradakiler onları anlatasa arkadaş ona. İnşallah ileride zamanlarımız oldu mu tabii ki onları da anlatarak.
İnşallah, inşallah. Evet ustam,
Evet canım.
neyniyək, söhbət eləyək, yoxsa şiirindən bir dənə dinləyək?
Başım üstü, başım üstü. Bunları yazmışım, okuyorum.
Yormuruq da səni, inşallah yormuruq da.
Yok. Yok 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 yorulmuram. Ama bağışlayısın dinleyenler ki sesim biraz e, rahatsızlık değil de yani bu boğazım fazla şeyden de düşür sesim.
Havadandır da, havadandır da.
Havadandır.
O, o tableti istəyirsən əlinə al da ustam.
Öyle
Tableti əliyə al.
huyum da kurusun. Yok.
He.
Buzdolabından su içirəm gələk.
Aha.
Yani özüm özüme eləyirəm, külü gözümü eləyirəm. <laughs> Yazdık hacı.
<laughs>
Darımca geldi. Ya kardeşim bu soğuk su içip. E, vallahi içtim bak boğazına rahatsız verir kardeş.
Evet, sağ olsun Hacı nənəm də və səni düşünür. Aslında iyi deyil, soyuq su iyi deyil.
Allah razı olsun. Atasına anasına rahmet.
Amin, amin. Səninkilərə də.
İlimler kapısını kamil alimler açar. İnsanı insan bilir, insan anlar halinden. Sağırı, sağır sağırı duyar, lal anlar lal dilinden. Mahzunlar acı çeker zalimlerin elinden. Kullar niye baş eğer kendi gibi bir kula? Zulümle avad olmaz, nadan yola gel yola. Sen de yaratılmışsın malum bir damla sudan. Göz kapalı uyurken uyanmışsın uykudan. Unutma, sen de doğdun bir mukaddes anadan. Kul kula biat etmez, biat yaradanadır. Allah'ın nimetleri mutlak yarananadır. O yarattıkları için o nimetleri verir. İlimler kapısını kamil alimler açar. Kul sığınsa Allah'a mutlak bir kapı açar. Hikmet sahibi odur. İnanan kalmaz naçar. Yaratılan her şeyin bir tek sahibi odur. Kul istemeyi bilsin.
Yüce dergahında boldur. Yeter ki kul istemeyesini bilsin. Şükür eləsin.
Evet.
Alıp verdiğimiz bu nefese bile şükür etmemiz lazım. Uzaycan.
Evet, doğrudur ustam. Doğrudur.
İnsanlardır da, insanlardır, muhabbettir. Allah hiç kimseyi muhabbetsiz eləməsin. Muhabbet parayla pulla alınmır Mirat. Düzeldilmir. Muhabbet ürəkdən gələcək. Tutacaq qarşıkiyle. Necə bu Türkiye'deki televizyonlarda bir var da deyir elektrik alanmaz. <laughs> İlla elektrik olacak. <laughs> Elektrik olacak.
Düzdür, düzdür.